İrem Derici sesim bok canım.
Selahattin.
<laughs> Birebir. Ya, tam yapmış kadar oldu. Bütün linçlere böyle cevap.
Kıçıma laf et, yüzüme laf et, ağzıma burnuma laf et, karakterime laf et ama sesime laf edeni gözünü kaşıkla uyarım. Su 100 derecede kaynar, bir general truth dediğimiz bir şeydir ya. İrem Derici'nin sesi muazzamdır, otur oturduğun yerde.
İşte bu. Devam et. İrem Derici toplama bilgisayar gibi. Ağzı başka yerde, burnu kendi bağımsızlığını ilan etmiş falan.
Doğru yani, ağzım çok bağımsız.
<laughs> Ya doğru ne ya?
Ama kötü bir şey değil ki bu.
Toplama bilgisayar.
Benden öte benden ziyade hareket ediyor. Ağzım onu demek istiyor büyük ihtimalle. Bir de şarkı söylerken falan. İlk başlarda böyle çok eleştiriyorlardı. O ne ağız öyle kolum girer ama küçük küçük söylemeye çalıştım bir dönem. Çıkmıyor ses öyle. Öyle bir şey değil yani.
Ona dikkat ettin mi ya?
Ya ettim.
Yazık ya. Tam böyle sesin çıkacak diye mi söyledin yani?
Ya tabii.
En iddialı yerinde falan.
Çok şükür bin şükür seni bana vereni. Olmuyor ki.